Hadi dinlenin bakalım biraz. Epey yoruldunuz.
Emredersiniz komutanım.
Nadia konusunda asıl golü senden yedik Aslı Yüzbaşım. İnsan hiç mi spoiler vermez? Alacağın olsun.
Bu benim mesleğim Selim. Ben ser veririm, sır vermem.
Vallahi seninle olan hesabı bizim takım görecek. Basket derbisine davetli misin?
Oo, hem de sağ kenarı. Teşekkür ederim. Çok incesin.
Rica ederim.
De ben senin için üzülüyorum.
O niye?
Hezimete uğrayacaksınız da ondan.
Geçmiş maçları ne çabuk unuttunuz Aslı Yüzbaşı.
Onlar geçmişte kaldı Selim Yüzbaşı. Ayrıca bizim bu seneki pivotlar çok iyiler. Kesin yenileceksiniz.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Aras, kalk da bir çay koy bize.
Komutanım ben hallederim.
Sen karışma Sabri, Aras halleder.
Emredersiniz komutanım.
Ben kahve içerim Aras'cığım.
Aras Teğmen'im. Yalnız benimkisi açık olabiliyorsa sevinirim.
Ben de açık bir şey rica edeyim Aras Teğmen'im.
Ne olur yani çay içsen? Mis gibi çay işte. İlla aradan sivrileceksin ha.
Ya sana ne kardeşim? Benim canım belki kahve içmek istiyor. Belki kendime gelemiyorum kahve içmeden.
Kendine gelsen ne olacak? Dünyayı mı fethedeceksin?
Edeceğim. Ya senin yüzünden yemin ederim bir gün bırakacağım bu timi ha.
Ya seni kim alır devrem ya?
Vallahi 4B timinin tim komutanı bu sene tayinciymiş. Giderim oraya, kendi timimin komutanı olurum paşa paşa.
Senin timde kimse durmaz.
Sen durma.
Selçuk, ne oldu lan? Kılıç yarası mı bu seke seke geliyorsun?
Komutanım diken batması da değil. Demir leblebi sonuçta.
Devrem giderken yanında Selçuk'u da götür.